Farkında değil. Çünkü aslında ruhsal bağın çok çok farkında değil. Bir şey olduğunu biliyor ama bu şeyin ne olduğunu anlamlandıramıyor olabilir aklındaki kişi, ruhsal bağlantı olan kişi. Zaten beni izleyen kesim hani bana 3 boyuttan ilişkilerle gelmeyin, dünyevi ilişkilerle gelmeyin. Gerçekten bana ruhsal bağlantılarla gelin. Deyin ki benim aramda ruhsal bağlantı var, benim aramda karma bağı var, benim aramda işte ikiz alev süreci var, benim aramda ruh eşi süreci var. Böyle gelin. Ben zaten bunu çözümlüyorum arkadaşlar. Okey mi? Okey miyiz? Şimdi burada 3 boyutlu ilişkilerde zaten sadece böyle maddi çıkar ilişkiler üzerine olur. Çıkar ilişkileri zaten çok da yani mesela para üzerine olur, işte ne bileyim cinsellik üzerine olur. Bu şekilde bu ilişkilerle zaten ben hani bakım yapmıyorum. Bu ilişkilerle bana gelmeyin. Daha çok bana ruhsal farkındalık, sizi uyandıran veya da karşı tarafla gerçekten ruhsal bir bağ olduğunu düşündüğünüz ilişkilerle gelin. Orada çözümlemenizi yaparız. Bu arada bu bir kolektif yorumdur. Şu an benim baktığım kolektif yorumdur. Sana uyumlananı uyumlanıp alıp kabul edebilirsin. Aldım kabul ettim yazabilirsin yoruma. Uyumlanmadığını evrene geri gönderebilirsin arkadaşım. Bireysel danışmanlık almak istiyorsan yine ekranda yazan Instagram adresime gelebilirsin. Aşağıda da linki bırakıyorum zaten. Evet, şimdi peki diyeceksiniz ki Venüs, peki iletişim olur mu? İletişim olur mu? Şimdi burada telepati başlamış arkadaşlar. Yani telepatik bir şey var, böyle bir his var veyahut da bu bağ niye kopmuyor sorgulamaları var. Burası iletişim getirecektir. İletişim alanınıza baktığımızda Jüpiter zaten... Şimdi siz aslında bak, siz iletişim kurmak isteyen tarafsınız. Tamam, böyle sabırsız taraf ve iletişim kurmak isteyen taraf sizsiniz. Neden? Üçüncü ev balık enerjisine ve yöneticisine baktığımda yine Neptün ve Jüpiter burada 7. evde oturuyor. Yani karşı tarafla aslında böyle kafanıza bir şeyler planlıyorsunuz. Hani ben şu zaman geçsin şu zaman mesaj atayım veyahut da şu zaman geçsin şu kişi bana döner gibi bir hayalleriniz var. Ancak burada şöyle bir şey var. Ya ben sizin mesaj atmanızı düşünmüyorum. Yani siz bence iletişime geçmeyin. İletişim olur mu kısmında sizin iletişime geçmenizi önermiyorum. Çünkü Satürn burada, siz zaten kendinizi geri tutan tarafsınız. Siz ya engellenmiş ya da engellemiş olabilirsiniz. Satürn retro çünkü burada engelleme durumu, engeller, baskılar var. Hatta Satürn'ün Venüs karşıtlığı. Evet tamam, bu bir engel. Beni şu an dinleyen kesim, çünkü Venüs Satürn karşıtı hem 7. evden hem de sizin 3. evden geliyor. Arada bir engel var arkadaşlar. Ya siz onu engellediniz ya sizi engelledi ya da iletişim tamamen bitti. Hani engelli olmasa bile tamamen böyle bir keskin bir iletişim kopukluğu olabilir aranızda. Ama işte Venüs bu açıdan çıkacak. Yani sizin keyif alacağınız, sizin beklentiniz, sizin flört alanınız bu açıdan çıkacak. Ama o açının çıkması için hesaplayalım. Şimdi Ay da burada çünkü sizin 7.